İnsanlar zor durumda kaldığında o kriz nasıl yönetilir? Ben orada ne yapmalıyım? Eğer benim yaşadığım devirde bu boyutta bu kriz, bu savaş, bu zulüm yaşanıyorsa ben olayın neresindeyim? Benim ilgi alanım burası. Şahitlik ediyorsam bir gün bundan sorulacağıma inanıyorum. Diyecek ki, ey kulum sen yeryüzündeyken Gazze Savaşı çıkmıştı. Ne yaptın? Cevap vermek istiyorum. Kemküm etmek istemiyorum. Düşünmek istemiyorum. Bu konuda bilgim olsun istiyorum. Peki bilgi nedir? Kaynağından öğrenilen şeydir. Kaynak nerede? Yaşanılan yer. Şimdi ben Gazze tabii haberlerini hepiniz gibi duyunca, ama akıllı telefonlar bu konuda bize çok yardımcı oluyorlar. Gazze yazıyorsunuz, etrafında komşularını gösteriyor. Gazze'nin tarihine bakıyorsunuz. Bütün İsrail tarihinin belgesellerini seyrettim. Notlar aldım. Yani nereden geldi, ne yaptı, nereye gidiyorlar, nasıl oldu? Sonra tabii haritayı koyuyorum önüme. Mısır. Mısır'a gitmeliyim. Eşime, dostuma, bilenlere soruyorum. Diyorum ki ne yapalım, nereden başlayalım, benim gitmem gerekiyor. Çünkü ben Suriye Savaşı'nda da böyle yaptım. Bursa'ya Suriyeliler geldiğinde ben Suriyeliler nereden geliyor diye merak edip gittim. O zaman kolaydı. Neden? Kendi sınırlarımdaydım. Kendi dilimi bilen insanlarla çalıştım. Şimdi yabancı bir ülkeye gittim. Bir de kendinizi geliştiriyorsunuz. Siz nasıl kendi sanatınızla, mesleğinizle gelişiyorsanız biz de bu işte geliştiriyoruz kendimizi. Tecrübe kazanıyoruz. Daha önce yaptığımız hataları bu kez diyorum, ben daha önce bunu yapmıştım, yapmayayım diyorum. Ya da ya ben daha önce bunu böyle yaptım, yapalım diyorum, emin oluyorum. Yani böyle yol alabiliyorsunuz. İnsan böyle yol alandır zaten. Şimdi Mısır diyorum, bana arkadaşlar şey diyorlar. Bu iş Lübnan'da. Şimdi Lübnan'a bakıyorum. Gazze ile Lübnan arasında 5 tane büyük şehir var. Lübnan zaten savaşa ben girdim dedi ilk günden beri. Gittik bir baktık, işte bilenlerle konuştuk. Oradan bir şey çıkmadı. Sonra ben birkaç kez bir Mısır yolculuğu yaptım tek başıma. Acaba neye yakalayabilirim? Hatta Refah yolunda pasaportum alınıyordu. Oradan birilerini buldum, onlarla gitmeye kalktım. İşte 10. Ramazan'ı geçtikten 20 kilometre ileride durdurdular. Çünkü o bölge şu an olağanüstü hal bölgesi tayin edildi Mısır'da da. Refah'a kadar izinsiz kendi halkı bile gelip gidemiyor. Tabii oradan geri döndürüldüm. Yol arıyorum. Arayan bulur. Bu değişmez bir gerçektir. Ama çok arıyorum. Ama çok dertleniyorum. Peki derdim mi yok? Çok derdim var. Ben evimde 80 tane misafir ağırlıyorum. Aynı zamanda burada köy kurmuşum. Aynı zamanda evlere desteğim var. Aynı zamanda okuyan çocuklara desteğim var. Yapmam gerekeni yapıyorum. Benim bir potansiyelim var. Bunu kullanmalıyım. Sonra yani benim hayatımda hep şu oldu arkadaşlar. Eğer bir yol açacaksa öncesinde bir reçete yazılmış. Onu sonradan görüyorum tabii. Reçete yazılmış oluyor kenarda. Ben onu önce fark etmiyorum. Sonra sorun çıkınca bir bakıyorum benim reçetem hazırdı zaten diyorum ya. Ben ne kadar araştırmışım, boşuna vakit kaybetmişim. Ortak bir arkadaşımız var Mısır'da iş yapan. Onlar köy ziyaretinde Yine Mısır'dan bahsetti. Daha önce de bahsetmişti. Kadıncağız beni çok davet etmişti. Gidelim işte Nil'de yemek yeriz, piramitleri gezeriz. Benim ilgi alanım bu değil. Hep geçiştirmiştim. Yine Mısır'dan söz açılınca, aa senin Mısır'da tanıdıkların vardı, müşterilerin. Gidelim mi gidelim. Ben Ümre'ye gideceğim dedi. Dedim Ümre'ye ben seni gönderirim, yetiştiririm. Hadi gidelim. Aldık biletleri. Hemen ertesi gün Mısır'a gittik. Allah razı olsun. Onun tanıdıkları bizi karşıladılar. Tabii bir yerde yaşayan, oranın kanunlarını bilen insanlarla çalışmak insanın işini kolaylaştırıyor. Gider gitmez tabii bir avukatla çalışmaya başladık. Bu bizim çok işimizi kolaylaştırdı. Neden? Kanunlara uygun. Bize dediler ki önce burada dernek kurmalısın. Burada Mısır sivil toplum kuruluşları gibi söz hakkın olsun istiyorsan Mısır'da bir dernek kurmalısın ve Mısırlılardan oluşan bir grubun olmalı. Tamam, siz var mısınız bu işe? Bize güvendiler, biraz araştırmışlar. Tabii elin dolu gitmek var ya, biz Dilruba ile elimiz dolu gidiyoruz gittiğimiz yere. Bizim altımıza bir bakıyorlar, olağanüstü bir çalışma var. Hiç düşünmeden evet diyorlar. Mısırlılar hiç düşünmeden bir ekip ve Mısır'da söz hakkı olan insanlar var aralarında. İş adamları, çocukları, birkaç avukat beyefendi. Dernek yöneticisi yine beni seçtiler. Tabii bu ziyarette bölgeyi tanıdık. Allah bize bir kapı açtı. Oranın afatıyla, Kızılay'ıyla ilgilenen işte Diyanet'in başındaki Şeyhülislam'la tanıştırdı. Böyle yürü ya kulum der ya, bana yürü ya kulum dedi. Buradan dostlarımız çok güzel desteklediler. Biz orada hiç mahcup olmadık. Gereken neyse yapmaya çalıştık. Tabii ilk günler içeriye giren yaralı ve hasta sayısı azdı. Bu her gün giderek artmaya başladı. Neden geliyorlar bunlar? Tabii ki Refah'ta bir Sahra Hastanesi var. Oralarda bu işi yapan doktorlar var. Ama büyük ameliyatları ve kemoterapiyi o bölgede yapamıyorlar. Kanser hastalarını işte bacağı kesilecek ya da ne bileyim büyük bir kalp ameliyatı olacak. Bu tür kişileri Mısır'a gönderiyorlar. Önce Ariş'te bekletiliyor. Ariş'te de bir ekip var. Ariş ekibi karar verirse de bizim bulunduğumuz bölgeye yakın Kahire Hastanesi'ne geliyor. Bizim binamız oraya yarım saat. Binamız diyorum çünkü artık bizim Mısır'da 5 katlı otel gibi bir binamız oldu. Bizim bu gayretimizi ve istekli oluşumuzu gören Mısırlı bir iş adamı bize orada 5 katlı bir bina hediye etti. Kurulacak olan derneğimize. Elhamdülillah orada neler yapacağız? Hem hastaneye gelip tek başına kalmış kadınlar, zaten benim işim bu. Hasta bakım, öz bakım. Yani artık bundan sonra işte ayakları kesilmiş, ona öz bakım gerekiyor. Ya da yatağa bağlı olmuş, tek başına kalmış. Bunlar şu an saha çalışmaları devam ediyor oradaki kurulmuş ekip tarafından. Aynı zamanda da tabii 18-20 yaş arası kızlar var. Yaralanıp gelmişler. Kendi başlarına kalamayacak durumdalar. Tabii kat kat biz bunlara hizmet vereceğiz. Aynen Bursa'daki bu Dilruba Huzurevi'nin kalitesinde bir konuk evi. Yani konuk evi çatısı altında dezavantajlı tüm grupları misafir edebiliyorsunuz. Burası sadece bir huzurevi olmayacak.
İşte kadın sığınma, yaşlı bakım ve aynı zamanda engelli merkezi gibi düşünün. Tabii burası yetmeyecek bize. Burası biraz böyle reklam yüzümüz gibi olacak. Yaptığımız işi anlatabileceğimiz, biz bunu böyle yapıyoruz, kalitede yapıyoruz diyebileceğimiz bir bina olacak. Bundan sonra daha güzel planlarımız var.